Ne oluyor lan burada?
Öne geliyor. O bayrağı vurdu lan. Ha siktir. Vay amına koyayım lan. Okan Buruk çıldırıyor. Ultra Aslanlar plankartası. Maxi! Osimhen! Maskeli adam. Galatasaray Fenerbahçe derbisine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün büyük derbi. Bu videoya like bırak, abone değilsen abone ol, arkadaşlarla paylaş. Evet, ben sizin spikeriniz Tamo T V ve Galatasaray Fenerbahçe'ne Rams Park'ta F C yirmi beş PlayStation beş üzere maçı yayınlayacağız size. Mayıslar bizimdir. Ultra Aslanlar plankartası. İki takım da saha giriyor şu an. Osimhen'i görüyoruz. Mertens'e. Hazır mısınız büyük derbiye? Osimhen'in ilk büyük derbisi Türkiye'de. Türkiye değil, dünyanın en büyük derbisi. Galatasaray Fenerbahçe maçı. İki takım da hazırlanıyor. Seyirciler de hazır. Biz de hazırız. Siz de hazır mısınız? Ve Galatasaray'ın ilk on biri yedeklerle antrenör Okan Buruk. Fenerbahçe'nin ilk on biri dört üç üç oynuyor. Yedekleri ve Fenerbahçe'nin antrenörü Jose Mourinho. İki takım da hazır ve büyük derbi başlıyor. Rams Park'tayız.
Osayi Mertens'e verdi. Osimhen topu kaybetti. Samuel'e karşı. Baskı yapıyor. Geri oynadı. Fred'de top. Fred Szymanski'ye. Szymanski önü boş gidiyor. İlk hata Fenerbahçe mi yapacak? Sol kanata verdi Oosterwolde'ye. Oosterwolde ceza sahasına giriyor. Oosterwolde. Ost çalımını attı. Oosterwolde. Önü tuttu. Szymanski yine top geri gitti. İsmail. İsmail verdi. Maximin topu kaybetti. Sara. Mertens'e doğru. Torreira uzun yolluyor. Ayhan. Yine Ayhan. Mertens'e Mertens. Osimhen. Osimhen topta çalımı attı. Osimhen çalımını atıyor. Geri döndü ve topu kaybetti. Fred geri oynadı. İsmail Yüksek'e. İsmail Yüksek'ten nefis bir pas. Dzeko'ya. Szymanski. Hiç kimse basmıyor Szymanski'ye. Szymanski sola yolladı. Samuel. Osayi Samuel yolladı. Oosterwolde. Ve penaltı. Penaltı. Fenerbahçe penaltı kullanıyor. Kaan Ayhan'ın eline çarpıyor. Varda bakalım yine. Aha. El miydi lan o? Eldi. Tadic topun başında. Fenerbahçe onuncu dakikada penaltıyı kullanıyor Rams Park'ta. Seyirciler de şokta. Tadic. Gol! Fenerbahçe Rams Park'ta bir sıfır öne geliyor. O bayrağı vurdu lan. Ha siktir. Vay amına koyayım lan. Seyircilerden oha oha oha. Yine bakıyoruz. Sol bacağından Muslera'nın hiçbir şey yapacağı yok. P O V kamerasıyla. Yeni teknik. <laughs> Tadic lan Fenerbahçe bir sıfır Rams Park'ta öne geçiyor. Çok seviniyor Tadic. Galatasaray santral'ı kullanacak.
Fenerbahçe'nin golü on numara Dušan Tadić.
Galatasaray şokta. Vardan hale pozisyonu biraz sonra bakarız yine. Ziyech. Ziyech. Ayağına verdi topu. Ayağının onu boş. Mertens. Mertens Osimhen'e verdi. Osimhen Barış Alper'e verecekti ama defans çok dikkatli. Yine Szymanski topta. Uzun bir pas Szymanski'den. Sağ Maximin'den top. Çalımını atacak mı? Önde Ayhan var.
Geçemedi Kaan Ayhan. Şık hareketlerin topu aldı. Öne vurdu Sanchez'e. Ziyech. Ziyech önü boş. Çok çabuk Ziyech. Ziyech gidiyor. Oosterwolde karşısında Osimhen'e verdi topu. Osimhen dönüyor ve Oosterwolde topu kaybetti. Djiku. Szymański yine uzun yolluyor. Maxi koşuyor. Ayhan yetişebilecek mi? Ama topu aldı yine. Szymański topu indirdi. Pası Oosterwolde'ye. Ziyech yine kaptı topu. Defanstan çok yardımcı oluyor. Ve surattan gidiyor. Ula bu hız ne lan? Bu hız ne? Ziyech gidiyor. Önde Osimhen bekliyor. Pasını verecek ama yetişemiyor. Kapattı Fenerbahçeler oyuncular. Sara. Sara çalımını attı. Mertens'e, Mertens, Osimhen, Osimhen ve Osimhen! Durum bir bir Rams Park'ta. Osimhen ilk golünü atıyor. bir bir. Hiç beklemediğin anda Osimhen şutu çekiyor. Mertens'in pası lan. Oha! Vay amına koyayım, o nasıl çekti lan onu? Maskeli adam. Ben de böyle maske alacağım lan kendime.
Galatasaray'ın golü beş numara Victor Osimhen.
Durum bir bir Rams Park'ta. Szymański. Szymański Sanchez'e verdi. Geri oynadı. Oosterwolde'ye doğru. Oosterwolde gidiyor. Orta yapabilecek mi? Kaan Ayhan yine iyi bir savaş var orada. Szymański çalımını atacak. Ama Kaan Ayhan yine orada. İki kişiyle geri oynadı Sanchez'e. Sanchez Torreira'ya. Mertens'e top. Osimhen yine koşuyor. Uzun yolladı Osimhen.
Lütfen dikkat. Sırasında stadyumdan çıkan seyirciler tekrar içeri alınmayacaktır.
Osimhen ve Oosterwolde son anda topu dışarı çıkarttı.
Teşekkürler.
Fred. Szymański. Yine Maxi. Maxi ile Ayhan. Adamlar kapışıyor orada ya. Sara. Jacobs. Mertens, Osimhen, Ayhan. İyi paslaşmalar şu an Galatasaray'da. Durum hala bir bir Rams Park'ta. Jacobs. Osimhen, Osimhen Mertens'e. Barış Alper'e. Barış Alper gidiyor. Barış Alper ceza sahasına girecek mi? Çalımını atacak mı? Girdi ama topu kaybetti. Osimhen yine baskı yaptı. Ama baskı sonuçlanmadı. Mertens. Mertens topu attı. Osimhen, Osimhen. Ve defanstan top patlıyor geri. Yine Osimhen çalımını atacak. Ama olmadı. Szymański de top. Szymański yine sağ kanatları çok oynuyor. Dzeko.
Yine Dzeko top geldi. Dzeko ceza sahasında. Topu kaybetti. Barış Alper. Sara. Mertens'e doğru. Barış. Barış Alper. Çalımını attı şık bir pozisyonda. Ana gördünüz mü? Onu nasıl yaptı öyle ya? Rivaldo gibi. Maxi. Maxi koşuyor yine Kana'ya karşı. Geçebildi. Maxi geçti. Yine Kana'ya karşısında. Pası verdi Oosterwolde'ye. Oosterwolde dönüyor. Yine Maxi'ye ama Ayhan vardı önünde. Topu kaybetti. Sara'da top. Sara verdi Mertens'e. Mertens. Osimhen. Bardakçı'ya verdi. Abdülkerim'e. Torreira. Ziyech. Mertens yine Ziyech. Şu an yine Galatasaray topu oynatıyor. Mertens'e çabuk bir pas. Osimhen de top. Barış'a verdi. Ver kaç denemesinden ama olmadı. Olmadı. Yine Szymański. Yine kanatları kullanıyor ve uzun pas. Ama kaleci Muslera'nın kollarına düşüyor top. İlk yarı bitmek üzere. Durum hale bir bir. Bir dakikada uzatmalarda. Osimhen yine. Osimhen topu kaptı. Osimhen kaleci baş başa. Osimhen. Osimhen ve kaleci Livakovic son anda topu kornere yolluyor. Takım arkadaşları çok kızıyor. Neredesiniz lan diyor. O köşeyi çok güzel kapattı. Kafası boom etti. Korneri kullanacak Galatasaray Ziyech'ten uzun yolluyor. Kafa Bardakçı ve yine Livakovic. Yine bir korner kullanacak mı Galatasaray? Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bir bir bitiyor. Tadic'in penaltı golünden ve Osimhen'in süper golünden. Durum bir bir. Az sonra yine görüşmek üzere.
Ya topu bana versene. Ya Cenk abi sen topu ne yapacaksın? Zaten oynamayacaksın bu maçta.
Ve ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe santrayı kullan diyor. Bu videoya like bırakırsan, abone olursan çok sevinirim. Ve arkadaşlarla paylaş. Szymański topu verdi. Maxi, Maxi şut ve gol! Maxi!
Durum iki bir. Durum iki bir. Adam kaleye patlattı ya. Maxi'nin nefes golünden yine bakıyoruz. Topu aldı, döndü. Çok diye çakladı Muslera. Bir şey yapamadı orada. Çok hızlıydı. Saatte vardı yüz elli kilometre. Durum iki bir Fenerbahçe için. Galatasaray santra kullandı.
doksan yedi numara Allan Saint-Maximin.
Sara. Sara sola yolladı. Jakobs'a. Jakobs. Yine Jakobs'a. Kanayan. Ziyech. Ziyech Mertens'e. Mertens Barış Alper'e. Barış Alper'e kaleci Livakovic. Son anda parmakların ucundan sağ köşe yolluyor. Ama ne yapıyor şu an? Oo, Dzeko'dan büyük bir hata. Ama hatasını düzeltti. Fred. Fred Szymanski'ye. Szymanski çok iyi bir oyun yapıyor bir gün. İsmail. İsmail önü boş. Osayi Samuel'e verdi. Tadic yine Osayi Samuel'e. İçeri verdi Dzeko'ya. Dzeko pasını verebildi mi? Muslera Maxi'nin golünü engel oluyor.
Bir oyuncu değişikliği.
yüzde yüz golü Maxi'nin engel oldu.
İsmail. on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Fenerbahçe ilk değişiği yaptı. İsmail Yüksek çıkıyor. İrfan Can Kahveci giriyor. Fenerbahçe ilk kornerini kullandı. Ve Muslera'nın kollarında kaldı. Muslera gidin diyor. Pasını Kaan Ayhan'a verdi. Osimhen'de top. Osimhen pasını verdi Mertens'e. Mertens çık bir pas Ziyech'e. Ziyech gidiyor. Ortada Osimhen var. Görecek mi onu? Osimhen'e verdi. Osimhen dönüyor. Karşı adam var. Ve penaltı. Yok, offside'miş. Adam bir metre offside'da. Bu var biraz geç geliyor. Neyse, düzelteceğiz bunu. Suyuncu yüksek oynadı. Sanchez'e doğru. Abdülkerim indirdi topu. Jacobs. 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 Mertens'e verdi. Mertens dönüyor. Çalımını atamadı. Szymanski. Szymanski çabuk oynuyor. Dzeko. Maxi'ye yine. Maxi gidiyor. Maxi gidiyor. Çalımını attı. Maxi. Maxi döndü. Maxi şut. Ve kaleci Muslera.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dokuz numara Edin Dzeko.
Edin Dzeko çıkıyor.
Oyuna giren oyuncu on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
El Nesri giriyor. Fenerbahçe korneri kullanacak. Tadic'le uzun yolluyor. Top gelmedi. Oosterwolde'ye koştu, topu aldı. Ama Ziyech kafalan dışarı çıkartıyor. Jose Samuel. Tadic şık hareketlerle geçti, ceza sahasına girdi. Ve yine korner Fenerbahçe için.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi dört numara Oosterwolde.
Oosterwolde çıkıyor. Kostic giriyor.
Oyuna dahil olan on sekiz numara Filip Kostic.
Aha Mourinho'da görüyoruz. Ulan size ne yapıyor? Aha kaleci vuruş yapacak Muslera. Kısa yolluyor Jakobs'a. altmış dördüncü dakikadayız. Durum iki bir Fenerbahçe için. Barış Alper şık şalemler dönüyor. Sara. Sara'dan Mertens'e. Mertens Osimhen'e. Osimhen. Osimhen adama bir çarptı. Mertens'e verdi. Mertens kaleci baş başa. Mertens! Okan Buruk çıldırıyor. Seyirciler çıldırıyor. Ben çıldırıyorum. Mertens kaleye şaplatıyor. Livakovic hiçbir şey bu durumda yapamaz. Sola bakıyor. Mertens durumu iki iki yapıyor. Okan Buruk çıldırıyor. Oha, pozisyona bak. Durum iki iki. Rams Park'ta iki iki. dört tane gol görüyoruz. Muhteşem bir derbi görüyoruz. İnanılmaz bir derbi. Umarım bu videoya beğen bırakırsınız. Abone olursunuz ama yine Fenerbahçe el nesirilen. Vallahi hiç reklam bile yapamıyorum lan ben bu videoya. Hadi arkadaşlar bir abone patlatın da yükselelim biraz. Ziyech. Ziyech sesim kesilecek. Mertens. Mertens'e top. Mertens yine gidiyor. Mertens ceza sahasına girdi. Mertens çalım attı. Dönüyor, dönüyor, geri gitti Mertens. Ziyech Osimhen buldu. Osimhen dönüyor. Osimhen, Osimhen çalım attı. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Maskeli adam döktürüyor. Ceza sahasında herkesi delirdi, çevirdi, evirdi, kevirdi, golünü attı ve durumu üç iki yaptı. Şu hareketlere bakın lan. Şu hareketlere bakın lan. Osimhen Trendyol Süper Lig'in arasını ağlatıyor la. Abo. Okan Buruk. Aa, böyle koduk diyor. Böyle koduk. Durum üç iki.
Galatasaray'ın golü.
Beş numara Victor Osimhen.
Galatasaray maç eline aldı. Fenerbahçe şimdi baskı yapacak. Uzun pas Maxi'ye. Maxi topu kaybetti. Kaan Ayhan bugün süper bir maç yapıyor. Abdülkerim. Torreira, Torreira geri veriyor Sanchez'e. yetmiş beşinci yetmiş beşinci dakikadayız. Yine bir süper pas Osimhen'e doğru. Osimhen kaleci baş başa çalımını attı. Osimhen ve kaleci Livakovic. Bu adam ne yapıyor ya? İsmail Jakobs çıkıyor. Christensen giriyor. Oyuncu değişikliği Galatasaray. Ve korneri Galatasaray kullanacak. Kısa yolluyor. Mertens çalımını attı. Ceza sahasına girdi Bardakçı. Ve şut. Ve Ayhan, Kaan Ayhan top dönüyor. Tadic. Tadic çabuk oynuyor Maxi'ye. Maxi. Maxi. Geri oynadı Kostic'e. Yine Maxi hızını kullanacak. Kaan Ayhan karşısında. Kim bu dueli yenecek? Kaan Ayhan yeniyor ve topu kaybetti. Yine Maxi aldı topu. Szymański'ye verdi. Szymański. Çalımını atacak Szymański dönüyor. Ve Sara topu aldı. Mertens'e doğru. Çabuk oynuyor Galatasaray yine. Daha hala doymadı bu Galatasaray. Fenerbahçe yine yeni toparlıyor kendisini. Fred Maxi'ye doğru. Maxi sola yolladı Kostic'e. Kostic. Kostic geri oynadı Szymański. Ceza sahası kalabalık. Topu kaybetti. Sara. Sara. Barış Yılmaz'a verdi. O geri oynadı. Top dışarıdaydı lan. Top dışarıdaydı. Mertens. Sara verdi. Yılmaz. Süper bir pas Sara'ya. Sara'dan Mertens'e. Mertens ile Sara'ya. Şu pozisyon. Ama defanstan top döndü. seksen altıncı dakikadayız. Son kozlarını Fenerbahçe kullanabilecek mi? Defansa boş durum var. El Nesir'e. El Nesiri. El Nesiri kale ceza sahasına girdi. El Nesiri. El Nesiri. seksen sekizinci dakika El Nesiri. Bu üç etti. El Nesiri. Muslera şokta. Galatasaray taraftar şokta. Bu derbi akıllarda kalacak. altı tane gol görüyoruz. El Nesiri sol bacağından sağ köşeye çekti. Ve durumu üç üç etti.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Youssef En-Nesyri.
Durum üç üç. Rams Park'ta. Barış Alper daha gol görebileceğiz mi? Osimhen topu kaybetti. Galatasaray değişiklik yapacaktı, yapmadı. Szymański. Szymański. Tadiçet. Fenerbahçe yine uzatmalarda üç dakika uzatma vardı. Yine El Nesyri. El Nesyri ceza sahasında. El Nesyri verdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel'e. Fred. Fred döndü. Çalımını atıyor. Szymański'ye. Szymański şu pozisyonda Szymański ceza sahasına geldi. El Nesyri ve offside. Ve offside. Maç bitti. Galatasaray Fenerbahçe büyük derbisinden üç üç beraber ayrıldı. Rams Park'ta kazanan olmadı. Evet arkadaşlar, üç üç kaldı maç. Rams Park'ta yenen yok. Süper goller gördük. Osimhen, Maxi, El Nesyri. Umarım bu video hoşunuza gitti. Abone olmadıysa abone olun, like bırakın. Başka zaman yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.